Bu sihir.
Hayır, hiçbir şey. Hepsi sadece senin kafanda.
Öyle mi? Benim kafamda demek. Senin kafanda ne var peki? Ya kalbinde?
Hayır.
Sana yaklaştığımda bir şey hissetmiyor musun?
Hayır.
Peki ya sana dokunduğum zaman? Hiçbir şey hissetmiyor musun?
Hayır.
Neden korkuyorsun binbaşı, söyle bana. Binbaşı, ne yapıyorsun sen? Binbaşı?
Rudra, bir şey istiyor? Özür dilerim, ben sadece bir şey istiyor musun diye sormak istemiştim. Cevabımı aldım.
Hayır, hayır abla bir dakika. Bir... Mayra... Maitra abla. Maitra abla. İnan ki durum düşündüğün gibi bir şey değil.
Hadi ama Rudra, ne düşündüğümün gerçekten bir önemi var mı? Dün gece de bunu anlatmaya çalışmıştım. Her şeyi bildiğini sanıyorsun. Yani yanlışla doğrunun ya da iyi ile kötünün farkını. Hem kimim ki sizin özel hayatınıza karışıyorum?
Maitra abla hayır bu...
Rudra, inan bana, yeni bir hayat kurduğunu görürsem dünyanın en mutlu insanı ben olurum. Artık Parvati'yi unutup yeni bir sayfa açmanın zamanı çoktan geldi. Mayra'ya gelince gerçekten onunla özel bir sorunum yok. Çok ciddiyim. O çok tatlı bir kız ama
Hayır abla. Düşündüğün gibi bir şey yok.
yine de fikrimi söylemek istiyorum. Yalan söylemek için yorma kendini. Yapamıyorsun, ağzın başka, gözlerin başka konuşuyor. Ben o gözlerde Parvati'ye karşı çok farklı bir şey görmüştüm. O zaman da bana karşı çıkmıştın. Ve şimdi aynı sıcaklığı, aynı şefkati yine... Bak Rudra, demek istediğim unutmaman gereken bir gerçek var. Mayra bu evde sadece bir misafir. Evlenecek ve sonra da gidecek. Evet, Parvati'ye benziyor, hepimiz farkındayız. Ve Dhruv onu bize Parvati'nin gönderdiğine inanıyor. Bunu ister bir sorun, istersen de bir itiraz olarak gör Rudra. Ama şunu bir düşün. O buradan gidecek. Peki ya sonra? Dhruv'a ne olacak? Çok konuştuysam senden özür dilerim. Artık ne yapacağın sana kalmış, kararını verirsin.
Baba, okul vakti mi geldi?
Daha gelmedi.
Onun yerinde olsan ne yapardın? Rohit'in yerinde olsan. Seninleyken öyle rahatım ki. Sanki kimse bir kötülük yapamazmış gibi.
Mayra bu evde sadece bir misafir. Evlenecek ve sonra da gidecek. O buradan gidecek. Peki ya sonra? Dhruva ne olacak?
<laughs> Ben niye sürekli sırıtıyorum?
Günaydın Mayra.
Günaydın.
Mayra, o babamın ceketi değil mi?
Ee,
Senin üzerinde ne işi var onun?
e, aslında...
Dhruv.
E... <laughs> Günaydın Bay Ranavat.
Çocuklar, hadi okula geç kalıyorsunuz.
E, bir dakika dursana, ceketini vereyim. Nesi var bunun yine? Tuhaf. Dün gayet iyiydi.
Mayra, yüzüme bak. Bana güveniyor musun? Bir şey olmayacak.
Bütün bunları hatırlıyorum. Ama sonra ne oldu bilmiyorum. Ah! Ama... Aman Allah'ım! Onu, onu öptüm. Oh! Oh! Onu, Rudra'yı öptüm değil mi? Allah'ım, çanlar! Neden bir tek ben duyuyorum? Bıktım artık bundan.
A- aman, aman tanrım. İnanamıyorum. Ama ama bu sadece filmlerde olur. Çanlar, gitar falan. Bu bu daha önce hiç olmamıştı. Aman Allah'ım. Ben aşığım. <laughs> Ne? Hayır. Evet. Yani ben ben Rudra'ya aşık mıyım? <laughs> Çok ayıp Mayra. Neden öptün sen bu adamı? Söyle. Bir dakika. İlk hamleyi ben yaptım da ama o da beni öptü. Aman Allah. <laughs> E, de, de, demek ki o da beni. O, o zaman o da beni seviyor. <laughs> Anne! Ne yani, o da beni mi seviyor? <laughs> Ben...
Mayra, al. Sana süt getirdim, iç bunu. İlaçlarını sütle al.
Ay hayır. Sütten nefret ederim. Üzgünüm ama gerçekten hiç sevmem.
Dinle. Mutlaka içmek zorundasın canım. Rudra içmeni istiyor. İçmezsen ne olur biliyorsun değil mi?
Ne? O mu istedi? <laughs> Yani o, o bunu mu istedi? Evet, o da beni seviyor. <laughs> Ceketi burada. O zaman bu demektir ki ceketinin bende kalmasını istedi. Aman Allah'ım. O zaman o da beni seviyor. Aman Allah'ım. <laughs> Günaydın.
Günaydın.
Şatat, bir tuzu uzatır mısın?
Ben veririm abla. Hmm. Al bakalım. Aa, ne kadar koyalım?
Bırak. Ben hallederim. Sen git.
Neden? Neden koyamıyorum ki?
Çünkü sen bu evde misafirsin canım.
Evet öyle. Ve Hint kültüründe eve gelen misafirin bir dediği iki edilmez. Bana itiraz etmen hiç hoş değil abla. Çok ayıp.
<laughs> Doğru.
Bu arada ne pişiriyorsunuz?
Bamya.
Peki. E, bir de evde herkesin en sevdiği yemekleri merak ediyorum.
Benim en sevdiğim kesinlikle bamya. Ve Sümer de yağda kızarmış ne olursa yer, bayılır öyle şeylere. Gelelim ablama. O bu sabah nedense pek konuşmuyor ama o da en çok kabak yemeği ve kabak tatlısını seviyor. Samrat abi lahanayı çok sever, koyar patates püresi.
Peki ya Rudra?
Rudra da en çok... Abla Rudra en çok patatesi mi sever? Hmm, Dhruv'la ikisi aynı yemekleri seviyor. Her zaman patates yemeği diye tuttururlar. Sürekli patates, patates, patates.
Patates. Ben de bayılırım. Hatta en sevdiğim. Zevklerimiz bile birbirinin hemen hemen aynı. Patatese bayılırım. O da patatesi seviyor. Bu da demektir ki biz birbirimizi seviyoruz. <laughs> Ee, bu arada patates yemeği yapmak öyle kolay ki değil mi? Ee, aslında...
Ama Rudra patates yemeğinin buraya özgü halini seviyor ve sen o şekilde yapamazsın.
Neden öyle dedin ki abla? Alt tarafı patates yemeği. Hem ben bile pişirebiliyorsam Mayra da gayet kolay pişirebilir, değil mi?
<laughs>
Evet, tabii ki sen pişirebilirsin. Sonuçta sen buralısın, değil mi? Bu kültürü iyi tanıyan birisin. Ama diğer yandan Mayra bu yemekle ilgili en ufak bir şey bilmiyor. Ne kadar denerse denesin başaramaz. Hem öğrense bile doğru tadı ayarlamak hiç kolay değil.
Evet Mayra. Biraz zor bir iş.
Rudra hakkında bir şey söyleyeyim. O sıradan ve geleneksel şeyleri sever. Yeter ki buraya ait olsun.
Ben öyle değilim. O zaman bana aşık falan değil mi yoksa?
Al abla, istediğin çay yapraklarını getirdim.
Rudra abi çay içer misin?
Ben yapayım mı? Yani e, çay yapmayı da bileyim artık, evet. <laughs>
Gerek yok.
Gerek yok dedi. O zaman beni seviyor olamaz değil mi?
İlaçlarını aldın mı?
<laughs> Evet. Evet, hem de sütle içtim. E, istersen şatap diye sor. Gör işte şapşal. Sana değer veriyor bu adam. E demek ki aşık. <laughs> Rudra bir dakika.
Ne oldu?
Ne olacak? Sana aşığım. Ee, e, hiç, yok bir şey. Bir, bir dakikanı alabilir miyim? Ee, aslında seninle konuşmak istiyorum da. Ne oldu Rudra? Yani neden böyle tuhaf davranıyorsun?
Bak çok işim var, tamam mı?
E, ama bir dakika. Bir tek dakika ver. Sakıncası yoksa lütfen başka bir yerde konuşalım.
Mayra ne var? Yine ne istiyorsun?
Biliyorsun Rudra.
Bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum, tamam mı?
<laughs> Olamaz. Hiç şansım yok. Mayra zorlama işte, seni sevmiyor. <gasps>
Gözlerini aç da öyle yürü.
İşte sana ne dedim? Bu adam sana değer veriyor. Bu da seviyor demektir.
Mayra, seninle biraz konuşalım. Senin odanda konuşalım.
Olur. Ne oldu abla? Kapıyı neden kapattın anlamadım.
Sana ait olmayacak bir şeyin hayaline kapılma. Evet, o sana ait değil.
O, o dediğin ceket mi? Hayır hayır, merak etme, onu Rudra'ya geri vereceğim.
Hayır, ben ceketten bahsetmiyorum. Rudra ile aranızda tam olarak neler oluyor? Gerçi biz her şeyi görüyoruz ama ben senden duymak istiyorum. Mayra, sen kaçırıldıktan sonra ne oldu bitti bilmiyorum ama şunu söyleyeyim. Eve döndüğünüzden beri ikinizde de bir şey var. İkiniz de çok tuhaf davranıyorsunuz.
Abla,
Mayra, ben seninle bu şekilde konuşuyorum çünkü seni kardeşim gibi görüyorum. Bana kız kardeşimi hatırlatıyorsun. Kendisi artık hayatta değil.
ne desem bilemedim. Gerçekten ben de bir şey anlamıyorum. Kafam karıştı.
O yüzden söylüyorum. Sonradan altından kalkamayacağın şeyler yapma. Rudra ile ikinizden bahsediyorum.
Neden ama abla? Hem bizim aramızda bir şey olsa...
Bu da ne demek Mayra? Bir kere onun yedi yaşında bir oğlu var değil mi?
Ne olmuş ki abla? Rudra'nın hayatına devam etmesi gerektiğini sen söylemedin mi? Hatta kızın birini onunla tanışmaya getirmedin mi? Yani onunla ikimiz...
O durum çok farklı. Rudra ile aranızda bir şey olması mümkün değil.
Neden? Bunu nereden biliyorsun?
Çünkü sen başkasıyla nişanlısın. Birkaç gün sonra başka bir adamla evleneceksin. Hatta ne dedin? Düğününü burada yapacaksın. Öyle değil mi? Bunlar senin sözlerindi.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım hayır. Nasıl yaptım? Nişan, nişanlı olduğumu unuttum ben.
Bak Mayra, biliyorum senin bu eve geldiğin günden beri hem Rudra hem de Dhruv gerçekten çok mutlular. Peki sen buradan gittikten sonra ne olacak? Onların hayatına öyle bir anda girdin ki tam Paro'nun anılarıyla yaşamayı öğrenmişler ki.
Paro mu?
Evet. Parvati.
Bir şey olmayacak. Sana bir şey olmayacak. Bak bu kez geç kalmadım Paro.
Aman Allah'ım evet. Paro onun karısıydı. Dün, dün bana bir ara Paro dedi. İyi ama neden bana Paro dedi ki? Ah Allah'ım. Rudra kendini kim bilir nasıl hissediyordur. Çok kötü.
İşte ben de sana bunu anlatmaya çalışıyordum. O daha Paro'yu tam olarak unutmuş değil. O yüzden her ne olduysa unutman en doğrusu. Aranızda yaşananlarla birlikte yaşanabilecek her şeyi. Çok konuştuysam özür dilerim ama Rudra ve Dhruv için endişeleniyorum. Kötü olmalarını istemiyorum. Bu yüzden de söylüyorum. Vereceğin tek bir yanlış karar üç kişinin hayatını mahvedebilir. Rudra'nınkini, Dhruv'unkini ve seninkini tabii.
Diğer herkes nerede abla?
Sen başla Rudra, onlar biraz geç inecek.
Amca, Mayra yemeyecek mi? Nerede o?
Odasında herhalde.
İyi de neden odasında? Sabah oldu, onun da karnı acıkmadı mı amca?
Koyal, ağzımızda yemek varken konuşulmaz canım. Hadi.
Amca ya iyi değilse, hasta olduysa? Belki o yüzden inmiyor.
दिल की धड़कन सुनी।